Ciao ragazzi, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınıza gelebildim. İki an geçti herhalde en sonki videomdan. Hatta ve hatta bu videoyu ne zaman editleyip YouTube'a yükleyebilirim bilmiyorum bile. Belki de 3 hafta falan olacaktır diye tahmin ediyorum. <laughs> Umarım o kadar olmaz yani. Ama gerçekten de arkadaşlar bu videoları editleyebilmek, bu videoları çekebilmek büyük bir efor gerektiriyor ve ben her şeyi tek başıma yapıyorum. Profesyonel bir ekiple çalışmıyorum sonuç itibariyle. Sizlere her şeyi telefonumdan çekip telefonumdan bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Yani büyük bir efor harcıyorum aslında. O yüzden kanalıma abone olursanız ki 34 abone olmuşuz. Yani bu bile beni mutlu etti. Yani çok büyük bir abone sayısı değil, ben de farkındayım. Ama zaten benim amacım bunu diğer YouTube videolarımda da söyledim, ders videolarımda, burada da söyleyeceğim. Amacım zaten böyle binlerce aboneye ulaşmak, binlerce izlenme almak değil. Amacım sadece belirli insanlara, İtalyanca öğrenmek isteyen, yabancı dil öğrenmek isteyen insanlara yardımcı olabilmek. Çünkü dediğim gibi YouTube'da İtalyanca yönelik çok az kanal var. 2 veya 3 tane. O yüzden bir de ben eğitim videoları çekmek istedim. Ve dediğim gibi İtalyan dili ve edebiyatı mezunu değilim sonuçta. İtalyanca öğretmeni değilim. O yüzden yanlışlarım, hatalarım olabiliyor. Ben de sizler gibi İtalyanca öğreniyorum ve bu yolculuğumda da sizlere paylaşmak istiyorum. O yüzden yanlış telaffuz ettiğim bazı yerler olabiliyor. Ama bunları yorumlar kısmında mutlaka düzeltip en aza indirmeye çalışıyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Bugünkü konumuz durmadan ertelediğim ama şimdi çekme fırsatı bulduğum aylar, mevsimler olacak arkadaşlar. Ve haftanın günlerinden bahsedeceğiz sizlerle beraber. Şükür dediğinizi sanki duyar gibiyim. <laughs> Evet, cidden bu videoyu çekmek uzadı yani. Ben YouTube'u bırakmayı da düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Bu arada üniversite kayıt işlemleri, yurt işlemleri falan başımda bu olaylar dönüyor şu anda arkadaşlar. O yüzden pek fazla YouTube'a hani içerik üretemiyorsam bilin ki üniversite işleriyle uğraştığım için. Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu saatten sonra ders videoları az gelebilir. Bunun sebebi de artık bir üniversite hayatım başlayacak. Ama bu demek değil ki hiç eğitim videoları atmayacağım sizlere. Hayır. Eğitim videolarını çekmeye devam edeceğim. Ama dediğim gibi yani aralıklarla çekebilirim ne yazık ki. Onun özrünü şimdiden sizlere söylemiş olayım. Days of the week, haftanın günleri demek arkadaşlar. Haftanın günlerinde şöyle bir durum var arkadaşlar İngilizlerde. İngiliz dilinde böyle bir mantık var. Mesela onlar haftanın günlerini pazar ile başlatıyorlar arkadaşlar. Yani pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Yani biz nasıl ki pazar günü, yani o 7. günü bizde pazarsa onların 7. günü arkadaşlar cumartesi günü oluyor. Evet, böyle. Gerçekten de böyle. Ben bunu her zaman diyorum. Bir dil öğrenmek sadece dil öğrenmek demek değildir. Bakın arkadaşlar şu anda mesela beni izliyorsunuz. Belki de bunu bilmiyordunuz. Bir genel kültür bilgisi kattınız kendinize. O yüzden bir dil öğrenmek sadece dil öğrenmek demek değildir arkadaşlar. Bir dil öğrenmek size her alanda bilgi katar, fayda sağlar. Bunu da zaten zamanla ders videolarında da göreceksiniz. Kendi özel yaşantınızda da görüp tecrübe edeceksiniz. İtalyanlarda neyse ki Türklerdeki gibi mantık var. Onlar da pazartesi ile başlayıp pazar ile bitiriyorlar. Burada anlattığı şey de oydu işte arkadaşlar. Hani İngilizlerde işte Sunday yani pazarla başlar ve cumartesiyle biter ama İtalyanlarda günler pazartesiyle başlar, pazar ile biter diyor arkadaşlar. O zaman şu haftanın 7 gününe sizlerle beraber bakalım. Days of the Week, haftanın 7 gününü sizler için yazdım. Pazartesiden pazara kadar sıralanmış görüyorsunuz. Şurada İngilizcesini görüyorsunuz. Burada telaffuzunu görüyorsunuz. Burada da İtalyancasını görüyorsunuz. Telaffuz kısmı yani çok da önemli değil. Artık biliyorsunuz nasıl telaffuz etmeniz gerektiğini. Dilerseniz bu İtalyanca cümlelerin yanına İngilizcesini yazın, İngilizce biliyorsanız veya ben Türkçesini söyleyeceğim, Türkçesini yazın. Siz defterinize nasıl geçirmek istiyorsanız o şekilde geçirebilirsiniz. Lunedì, pazartesi, martedì, salı, mercoledì, çarşamba, giovedì, perşembe, venerdì, cuma, sabato, cumartesi, domenica, pazar anlamına geliyor. Arkadaşlar, haftanın günleri domenica hariç, yani bu neydi? Pazar günü hariç hepsinin biz maskülen eril olduğunu göreceğiz. Ama domenica hariç, domenica dişildir arkadaşlar. Bu hariç diğer haftanın günlerinin erkek olduğunu bilelim. Bu günleri biz definite article with the day names change their meaning. Biz eğer ki belirli artikel kullanacaksak bu günlerle, belirli artikel bu günlerin isimlerini değiştirebilir. Yani farklı anlamlar kazandırabilir cümle içinde bize. Ne demek istiyorum? Birazdan örneklerde göreceğiz. Belirli artikel ne? Hep bunu söylüyorsunuz ama bilmiyorum anlamını diyorsanız dediğim gibi bir önceki videomda da söyledim, bu videomda da söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda bu seviyede belirli belirsiz artikel, tanım edatı ne demek diye bilmenizi gerektirecek hiçbir şey yok. Bununla anlaşalım arkadaşlar. Yeri gelecek ben size belirli ve belirsiz tanım edatlarının, artikellerin ne olduğundan bahsedeceğim. Siz şu anda genel olarak belirli artikel diye bir şey var. Bunlar birlikte kullanılınca cümlede isim, yani isim demeyelim, anlam değişikliklere uğruyor deyin ve geçin. Örneğin La domenica andavamo della nonna. Yani her pazar biz grandmothers, grandmothers dediği şey ne arkadaşlar? Yani büyük anne. Her pazar günü büyük annemi ziyaret ederdik anlamında. Every Sunday we used to go to grandmother's. Ne arkadaşlar, kısaca her anlamına geliyor. Her pazartesi, her pazartesileri gibi. Hani her, hep, daim anlamında veya her demek zorunda da değiliz. Mesela pazartesileri, salı günleri gibi, hani pazartesileri dediğimiz zaman aslında her pazartesi gününü kastetmiş oluyorum. Bu şekilde Türkçe çevirilerini yapabiliriz. İkinci örneğimize bakalım. Il lunedì vado a scuola. Her pazartesi okula giderim. Gidiyorum.
Üçüncü örnek il sabato non lavorano. Peki sabato neydi? Cumartesi anlamına geliyordu.
Bakın buradaki la, il, il ne oluyor arkadaşlar? Belirli tanım edatı oluyor. Tamam mı? Hani artikel burada nerede derseniz bunlar. Peki bunlarda il kullanıldı da şu, hatta şu üç cümlede burada da il görüyorsunuz. Burada yani Domenica'da neden la kullanıldı? Çünkü ben size ne dedim? Domenica ismi gramatik anlamda, dil bilgisel anlamda Domenica dişil bir isim olarak kabul ediliyor. Ve artikeller de eril erkek olmak üzere ayrılıyor. Çoğul mu, tekil mi, eril mi, dişil mi? Buna göre biz artikelleri değiştiriyoruz. Ben size az önce dedim ki bakın yukarıda Domenica hariç diğer günler nedir dedim size arkadaşlar? Maskülendir yani erildir dedim. Ama Domenica bunun istisnası dedim. Ona da tekrardan bir hatırlatma yapmış olalım. Chiuso il mercoledì kapalı. Hangi günler kapalı? Çarşamba. Çarşamba günleri kapalı. Months and seasons of the year yani yılların ayları demek arkadaşlar. Aylardan bahsedeceğiz şimdi. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum derse geçmeden önce. Ben İngilizce anlatımlı bir kitaptan gidiyorum. Sizlere mümkün olduğunca her şeyi Türkçe olarak çeviriyorum. Bazen böyle bazı kelimeleri İngilizce olarak da okuyorum. Hani biraz İngilizce kelimeler de kaptırmaya çalışıyorum sizlere. Hani bundan rahatsız oluyor musunuz? Beni anlayabiliyor musunuz? Hani İngilizce anlatımlı bir kitap kullanmam sizler için sorun teşkil ediyor mu? Veya dersleri nasıl anlatmalıyım? Sizin önerileriniz varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz bu arada. As with days of the week, the months aren't capitalized in Italian. Dediği şey şu arkadaşlar. Günler ve aylar, ay isimleri bunlar büyük harflerle başlamıyor. İngilizce'de büyük harflerle başlıyor bunlar biliyorsunuz ki. Cümleye ay veya gün ile başlamıyorsak bunları büyük harfle yazmıyoruz. Cümleye başlarken tabii ki de büyük harflerle yazabiliriz. Ama cümle içerisinde günler ve aylar büyük harflerle yazılmıyor. Buna da dikkat edin. Writing kısmında akademik bir sınavda işinize yarayabilir. Şimdi ben bu tablodaki ayları teker teker sizler için telaffuz edeceğim ama Türkçesini vermeyeceğim. Zaten Ocak ayından Aralık ayına kadar biliyorsunuz ki Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık şeklinde Türkçelerini yanlarına yazabilirsiniz. Gennaio, Febbraio, Marzo, Aprile, Maggio, Giugno, Luglio, Agosto, Settembre, Ottobre, Novembre, Dicembre. Evet arkadaşlar, aylar da bu şekildeydi. Bunları gerçekten de iyi olarak ezberlemenizi isterim. Yani ayları ve günleri iyi öğrenmenizi istiyorum. Hatta günler için şöyle yapabilirsiniz. Planlarınızı, ajandalarınızı işte varsa eğer ki kullanıyorsanız Türkçe yazmak yerine İtalyanca yazarsanız öğrenmeniz o kadar daha hızlı olur arkadaşlar. Benimkisi sadece bir tavsiyeydi. Half of the seasons in Italian are feminine and the other half are masculine. And like the days of the week and months of the year, they are not capitalized. Arkadaşlar diyor ki İtalyanca'da mevsimlerin yarısı dişilken yarısı maskülendir ve yine aylar ve günlerde olduğu gibi bu arkadaşlar da büyük harfle yazılmayacak demektir. Capitalized büyük harfle yazmak anlamına geliyor arkadaşlar. La primavera, spring yani ilkbahar, l'estate, summer, yaz, l'autunno, l'autunno yani fall, sonbahar, l'inverno, winter yani yaz anlamına geliyor. Anlayabileceğiniz üzere şu ilk ikisi dişilken sondan ikisi erildir arkadaşlar. Not tutmak isterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Mesela İtalyanca'da yaz boyunca, yaz süresince demek istediğimiz zaman during the summer, İngilizce'de during kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Böyle bir ifadeyi biz İtalyanca'da in ile vereceğiz arkadaşlar. Örneğin işte yazda ne yaptın falan derler ya hani bizden yaz boyunca ne yaptın demek isterler. İşte bu gibi kullanımlarda in diyeceğiz biz. In estate, yaz sırasınca.
In inverno ya da kış boyunca, kış sırasınca anlamlarına gelmektedir. Specific dates yani belli tarihler diyelim. Birine belli bir tarih vermek istediğimiz zaman İtalyanca'da bir takım değişiklikler var Türkçeden farklı olarak. Onlara bakmamız gerekiyor. Onları da öğrenelim. Sonra dersi bitireceğim. Bundan sonra da zamanları söylemek yani saatin kaç olduğunu söylemek hakkında bir video çekeceğim arkadaşlar sizlere. Videolarımı uzatmak istemediğim için yani hep böyle yapıyorum. Yani bir önceki videomda aslında ben hepsini tek bir videoya sığdırmayı düşünüyordum. Mevsimleri, günleri, ayları, saati ama anladım ki çok uzun sürecek ki iyi ki de böyle part part yapmışım. Yoksa uzun sürerdi arkadaşlar. Hem de ben yorulurdum. İtalyanlar cardinal numbers dediği şey aslında ne demek pek bilmiyorum. Yani bu matematiksel bir terim. Ben sayma sayıları diyeceğim buna. Hani 1, 2, 3, 4 diyoruz ya. İtalyanca'da işte birine belli bir gün vereceksek, belli bir tarih vereceksek bunları kullanıyoruz. Ama günün ilk yani ayın ilk günü hariç eğer ayın ilk gününden bahsediyorsak işte Eylül'ün birinci günü falan demek istiyorsak bu zamanda arkadaşlar uno değil ne kullanıyoruz? Primo kullanıyoruz. Yani buradaki kuralın istisnası olmuş oluyor. Alttaki cümle de zaten bize onu söylüyor. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Türkçe'de biz mesela işte Eylül'ün ikinci günü, Ağustos'un dördüncü günü derken biz zaten neyi söylüyoruz arkadaşlar? İnci, üncü şeklinde söylüyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü diye değil mi? Derecelendirme sayılarını kullanıyoruz. Yani dediğim gibi bunlara derecelendirme sayısı, sayma sayısı demek doğru mu? Gerçekten de hiçbir matematik bilgim yok, üzgünüm. Ama ben öyle diyeceğim şimdi bu ders videosunda. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Biz öyle inci, üncü eklerini getirerek zaten kullanıyoruz. Bize göre doğrusu bu. Ama İtalyanlar normal sayma sayılarını kullanıyor arkadaşlar. Bizim gibi inci üncü ekleri getirmiyor. Tek bir istisnası var. O ayın birinci gününden bahsedeceksek o zaman primo'yu, prima'yı kullanmak durumunda kalıyoruz. Alttaki örnekte bize bunu söylemiş mesela. Oggi è il primo settembre. Yani bugün Eylül'ün birinci günüdür dediğimizde Eylül'ün birinci günü demek istediğim için primo kullandım. Ama başka bir specific date bildireceksem eğer ki karşı tarafa normal sayma sayılarını kullanacağım. Tam olarak mesela burada da o durumdan bahsediyor. Due demiş arkadaşlar. Yani biz bunu Türkçe düşündüğümüz zaman yarın ikinci gündür şeklinde, hani yarın ikincisidir demek istediğimiz zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? İkinci adı üzerinde. Yani İtalyanca düşündüğümüzde secondo veya seconda olması gerekmiyor mu diye düşünüyoruz. Ama eğer ki ayın ilk gününden bahsetmiyorsak ki bu cümlede gördüğünüz gibi bahsetmiyoruz. O zaman normal sayma sayısını yani due'yi kullanacağım ben burada. Domani sarà il due.
Hemen ikinci örneğe bakalım. Il mio compleanno è il 4 settembre.
Yani diyor ki benim doğum günüm 4 Eylül'de. Yani Eylül'ün 4. günü şeklinde biz yine bunu çevirebiliriz.
Hemen son cümlemize de bakalım. Loro si sposano l'8 giugno. Yani onlar 8 Haziran'da evleniyorlar.
Belirli günler hakkında konuşurken dikkat etmemiz gereken birkaç tane daha bir şey var arkadaşlar. Bunları da anlattıktan sonra dersimizi bitireceğim. Öncelikle biz belirli günlerden bahsederken işte günü kullanacaksak, ayı söyleyeceksek bir sıramız var. O sırayı biraz aklımızda tutmamız lazım. İlk olarak günü belirtiyoruz. Sonra sayımızı belirtiyoruz. En sonda o ay neyse ayı söylüyoruz. Örneğin şu örneğe bakalım. Anlamı şu demek. 12 Mayıs pazartesi günü onun doğum günü diyeceğiz İtalyanca'da. 12 Mayıs pazartesi günü diyeceğiz, tamam mı? Yani pazartesi 12 Mayıs onun doğum günü şeklinde de çevirebiliriz. Yani biliyorsunuz Türkçe'de oynamalar yapabiliyoruz biz sıklıkla. Ama bunu İtalyanca'da kurmak istediğimizde şimdi biz pazartesi değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Lunedì. Pazartesiyi ekledim.
Sonra ne? Sayı. Sayıdan sonra neyi ekleyeceğim? Ayımı. Ayım ne? Mayıs. O zaman lunedì 12 maggio è il suo compleanno. İkinci örnekte de yine aynı şeyi yapacağım. Ma il suo onomastico è il questo novembre. Ama onun Azizler Günü 14 Kasım'dır. Şimdi Azizler Günü ne demek derseniz arkadaşlar eğer ki Azizler Günü bizde yok ama bu Hristiyanlıkta kutsal bir gün olarak kabul ediliyor. Onu da söyleyeyim size. Yani bu onomastico dediği şey Azizler Günü anlamına geliyor. Almak isteyenler olursa bu şekilde alabilir. Bir de biz bu belirli günleri, tarihleri nerede kullanıyoruz? Tabii ki de bir işimiz vardır. Yani bir planımız vardır, bir plan yapmışızdır. O gün işte diyebiliriz ki hani ben müsait değilim, o gün için benim şu randevum var, bu randevum var demek için yine biz bunları kullanabiliriz. Keza buradaki örnekte de o durum söz konusu. Domenica 11 maggio vado a una festa. 11 Mayıs Pazar günü partiye gideceğim. I am going to a party. Tabii ki de biz gelecek zamanı daha bilmiyoruz. Zamanların hiçbirine hakim değiliz ama yeri gelecek grammar kısmında zamanlardan bahsedeceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik sıkıntı yapmayın. Peki bir tarihe yıl ekleyeceksek, bu zamana kadarki tarihlerde fark ederseniz belirli bir yıl vermedim. Eğer ki bir yıl eklemek istiyorsak artık sayıları da biliyoruz zaten. Peki ben bir yıl eklemek istediğim zaman nasıl yapacağım? Arkadaşlar yine aynı mantık olacak aslında. Yılı da en sona. Giovedì dediği şey burada Perşembe, Settembre dediği şey ise Eylül arkadaşlar. Yine mantık olarak aynı değil mi? Bakın günümü belirttim. Hemen sayımı ekledim, ayımı ekledim, yılımı ekledim. Diziliş bu. O zaman diziliş olarak şöyle diyebilir miyim ben? Gün, sayı, ay, yıl. Bu şekilde. Sırasına dikkat ederek yazacağım. Çok daha belirli bir yıldan bahsetmek istersek, spesifik bir yıldan bahsetmek istersek nel kullanacağız. In the anlamına geliyor. Yani bizdeki D anlamında işte 1938'de atıyorum. Ben arkadaşlar 2002'de doğdum. 26 Aralık 2002 doğumluyum. Yani şöyle diyebilir miyiz? Ercan 26 Aralık 2002'de doğdu. Dünyaya geldi. Bu gibi kullanımlarda nel kullanacağım. İngilizce'de de il kullanılıyor zaten. Burada da görebildiğiniz üzere teker teker okumak istemiyorum artık çünkü çok uzun olacağını hissediyorum videonun arkadaşlar. Luisa 1983'te doğdu. Buradaki T'yi karşılayan şey buradaki nel'dir dediğim gibi. Ben bu nel'i görüyorsam nel'den sonra bir yıl geldiyse D anlamını verecektik. Buradaki söylenilen uzun uzun şey ise şu arkadaşlar. Bu nedir? Biz hani tarih yazıyoruz ya işte ne yapıyoruz? Böyle slash falan ekliyoruz ya işte biliyorsunuz hani. İtalyanlar da işte bunları çeşitli çeşitli yazabiliyorlarmış. Atıyorum ki işte bu gibi bir kullanımı varmış, işte virgüllü bir kullanım varmış veya istiyorlarsa slash şeklinde veya istiyorsalar nokta koyarak veya istiyorsalar Roma rakamı da kullanabiliyorlarmış. Yani bizde Roma rakamıyla kullanılmak hani pek fazla yok. Yani şu son örnek hani bizim Türkler bu son örnektekini çok kullanmıyor şurada gördüğünüz ama üsttekiler bizim için de okey, biz de öyle kullanabiliyoruz. Hani bir tarih atacaksınız mesela işte araya nokta koyabilirsiniz. Mantığı nedir arkadaşlar?
Gün, ay ve yıl şeklinde. Gün, ay, yıl şeklinde ayırıyoruz. İşte dediğim gibi mesela 12'yi böyle bir Roma rakamıyla yazmış. Sonra 2012 demiş. Bunu slash'la ayırmış. Ama mesela burada da noktayla ayırmış. Slash, nokta, Roma rakamı ne istiyorsanız, yani İtalyanlar rahat. Yeter ki siz <laughs> tarihi belirtin. Zamansal soru sormayı da öğrenelim. Zamanla alakalı sorular. Mesela bugün günlerden ne? Mesela İtalyanlar bunu nasıl söylüyor arkadaşlar? Che giorno è oggi? Bugün günlerden ne ya demek istediğimizde kullanabiliyoruz bunu. Peki ya yarın? Hani peki ya yarın günlerden ne demek istediğimizde e domani, e ieri, ya dün, hani ya dün hangi gündü? E l'altro ieri, and the day before the yesterday ve ondan önceki gün, e dopodomani, and the day after tomorrow ve bugünün sonrası, bugünden sonrası ne? Quando è il tuo compleanno? Doğum günün ne zaman? Dediğimizde bu soru kalıplarını, soru cümlelerini rahatlıkla kullanabiliriz. Buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimiz zamanı söyleme olacak. Bakalım İtalyanlar saati nasıl söylüyor? İtalyanların saat kurma mantığı biz Türklere göre biraz farklılık gösterecek ama korkmanızı gerektirebilecek bir durum yine orada da yok. Umarım sizler için güzel, yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.